Ama salamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'dayız. Minecraft'da bir ev düzeldik. E, Yaratıcı moddayız. E, ev düzeldik. Tahtadan düzeldim. Ve yeri ağ blok. Panzara sigara. Yeri ağ blok. Orada Və... blok. təyibə bir ev olacaq bilirəm kadar bunu kadar Leşi çıktı. Dedim gibi dostlar bu ev biraz galiba olacak. Yani, evler evet, evet, Görselini ne seçimden görelim. Yok, çıldırdı. Burası donur. bu çok like geldi. Yani 15 like, 10 like gelse şey ikinci devam geleceğim. Yani. Öyle. Oradan maşet Nasıl seçim oldu? Düzgüs. Dostlar ben geldim. Geldim dostlar. Ee, her yere şey değil Mh. Mm, ah. Oh, Mən çıxıram. Mm. Dostlar, sizin xəbəriniz bütün qazmalar ənli qazır. Elmas fəqələm. 15 dakika çekiyor 10 dakika da olabilir. Bilmiyorum. Sihirli yorum ki. Videonun sonrasında kadar Akşamı da mı olabilirim görürsün ya. koyayım. super pehton video çəkmək deməyəm yəni 1 gündür falandır. Ə e, niyə desəniz, zəbiçəmə də baxırdım. Yəni oh, ayırım. Ə e, hələ Rusiyadakı bir döyüşünə baxın var. O da orada çoxdur döyüşmüşdü. Mənim xəyalım mən da e, cey boksyor olacam. Artıq mən hə? siz tanımsız və ola bilərsiniz. Bunu heçim. M, nəsa bir vaxtdan sonra Minecraft oynaya, oynaya sual-cavab gələcək. Sizin yazdığınız sualları mən video çəkə-çəkə cavablayacağam. Məsələn, niseytim var, i̇ndi, indi yoxdur. O videoda Neçə yaşın var? Harada qalırsan? Ee, nə ne bilim, nə qardaşım var, bacım var. Nə elə el suallar verirsiniz. O oyun çoxdur. Dostlar, mən telefonum həm zəifdir, həm də ki şey, bu kripton spastamış. Bu da, yəni bu kartdır. 6 dakika dostlar bu videodayım. Hmm. Hadi de bir e, sabah olan gider gözüm gel. Dostlar bir kararı geldim. E, hayat evet, söyledim. Yani burada kumlar, gazlar. O zaman 50 abone falan olanlar sonra şey yazacağım. E, üzümü üzmüyorsanız. 100 abone olanlar sonra üzmüyorsanız. Evet. Şimdi bu yan için seçtiğimizde ne olacak? İndirilen haber verim. E, Nə onun belə gəlsə, e, köy düzəldəndən zəman burdan. Və e, mağaza filan. O zaman videolarımı da bəlkə görmürsünüz. Ya qardaşımı çəkirəm, ya da ki təkcə çəkirəm. Üç videom var, bu üçüncü videomdur. E, i̇ki videomda bir e, də seçmişəm bunu. Buraya bunlar gəlir, bunlar da çox maraqlı eləyir. Ve ben TikTok'ta da varım. Adımı deyirəm size, bakarsınız. Bir de mahnı var ya. ne kadar da yakışmıştık birbirimizin. Bu mahnı, mahnıya Ə gəlsərəm şey xüsəsəm. Ya mələk. Baxım. E, Məsəl bunu əsəb oldum. Burda 3 dənə olub, burda 4 dənə olanda buna əsəb oldum. Ana yerdə belə belə rahat belə düzənlə olmasın. Həqiqətən adı nəyə yadımdan çıxdı. Ay da. Gəlməcəm belə... deyil. Nə deyirlər? Tütüs saçarlar, deyirlər ya ona. Да, machen wir На später. Allah'ın sevmez Papa altın seçtim. Evin evet. ışıklarını da koydum. Evin evet. içi beğeni düzeltmemi istiyorsanız da bu videoya olmuş like gelsin. Ben dostlar videomuz bu kadar idi. Evi düzelttim gördüğünüz gibi. Ee, evi düzelttim. Sonra çölü düzelttim. Hmm. Gelen videoda içsin biraz. Size bir şey gösteririm bu. Kimden soruşturdular? Burada kimden soruşturdular? 那嗯。